Geçti. Gel gidelim.
Mami dur, silah değiştirmem lazım.
Değiştir bana parayla mı sanki bana ne? Dışarıda. Değil mi? Dışarıdalar, dibimizdeler.
Tamam.
Gördüm.
Mami bot amına koyayım, bot.
Aklım çıktı. Adam yanıyor oğlum. Oğlum arkadaşı var, ölmedi.
Ha. Bot oğlum ya.
Arkadaşı.
Ha. Amına koyayım.
Pompalı mıydı o ses?
Ne? <laughs> Ya şey yapalım. Tank çağırmayalım mı?
Adam aşağıda aşağıda. Burada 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 Semih Semih.
İki kişiler oğlum. Bayılttım.
Nerede ki? Burada. Diğer adam burada.
Şeyde, kulübede kulübede bayılttım.
Tamam. Sen in aşağı.
Bomba sallayacağım.